Dostlar herkese selamlar. Eğitimoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A bir seviyesi kelimeler videosuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Üçüncü parttayız, son parttayız. Bu videodan sonra A bir seviyesi kelimeler serimiz bitecek. A iki seviyesi kelimeler serimize geçiş yapacağız. Bu videoda A bir seviyesindeki fiilleri göreceğiz. Ee, videoya geçmeden önce de arkadaşlar kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Eğer İngilizce öğrenmek isteyen başka bir arkadaşınız varsa bu videoyu ona gönderip bu kanalı ona atıp diğer İngilizce video o kişinin de İngilizce öğrenmesine katkıda bulunabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim. Şimdi bu videoda ne öğreneceğiz demiştim. A bir seviyesindeki fiillere bakacağız demiştik, değil mi? Fiillere şöyle bir fiil yazalım. Fiilin İngilizcesi nedir arkadaşlar? Verb. İngilizce'de fiillere verb denilir. Peki Türkçe'de fiil ne demektir? Örnek bir cümle yazmak istiyorum buraya. Ben seni seviyorum. Şimdi bizim fiil dediğimiz kelimeler arkadaşlar Türkçedeki mak, mek ekini alabilen kelimelerdir. Şu mak, mek eklerini şöyle bir işaretleyeyim. Mesela ben kelimesi fiil midir? Bakalım. Şimdi ben kelimesini bir işaretledim. Şöyle çektim. Biz Türkçe'de ben mek diye bir şey diyor muyuz? Hayır, demiyoruz. Ben burada arkadaşlar kişi zamiridir. Buradaki ben fiil değildir. Hadi seviyorum kelimesine bakalım bu sefer. Seviyorum kelimesinin kökü nedir? Sevmek. Sev. Seviyorum fiil, fiilinin kökü sevdir. Buna makmek eki koyabiliyor muyuz? Ona bakalım. Sevmek dediğimizde evet makmek eki koyabiliyoruz. O zaman diyoruz ki sevmek bir fiildir. Hadi şimdi İngilizce'deki fiilleri birlikte bakalım. İlk öğretmek istediğim fiil arkadaşlar sizlere. Şu, İngilizce'de en çok kullanılan fiil olan to be fiilidir. To be. Yani be olmak fiilidir. Be fiili, şurayı da sileyim hatta. Be fiili Türkçe'de olmak anlamına gelir. Şimdi Türkçe'de ben güzelim diye bir cümle kuralım. Ben güzelim. Bunun, İngilizler bunu nasıl çeviriyorlar biliyor musunuz? Ben güzel olmak. İngilizler bu cümleleri bu şekilde kuruyorlar. Ben güzel olmak. Bu kısım olayın Türkçesi iken Türkçesi, bu kısımsa İngilizcedir.
Şimdi peki ben güzelim cümlesini, Türkçe'de ben güzelim olan cümleyi İngilizce'de nasıl kuracağız? Yine rengimizi bir değiştirelim. İngilizler, bakın burada ne var? Olmak var. İngilizlerde de olmak fiili neydi? Be'di. O zaman I be beautiful olarak kurmamız gerekir normalde. Normalde İngilizce'de kuracak olsaydık cümleyi bu şekilde kurardık. Ama be fiili, bakın sadece be fiilinde var bu özellik. Şuradan be fiilini işaretleyeyim. Be fiili özneye göre, bakın I bir öznedir. Değişiklik gösteriyor. Yani özneye göre değişebiliyor. Öznelerimiz nelerdi İngilizce'de? I, you, we, they, he, she, it. Şimdi şu üçünü bir grup yapalım. Şunu bir grup yapalım ve şunu bir grup yapalım. Be fiili arkadaşlar I olduğu zaman, özne I olduğu zaman am olur. Yani be yerine biz özne I ise be yerine biz gideriz. Burada am yazarız. Eğer you, we veya they ise, yani çoğul bir özneden bahsediyorsak bunların yerine biz be değil de are kullanırız. Veya he, she, it varsa biz yine be yerine is kullanırız. Umarım bu kısmı doğru anlamışsınızdır. Özne I ise burada biz am kullanıyoruz. Özne you, we, they'den birisi ise biz öznede are kullanıyoruz. Veya özne he, she, it'ten bir tanesi ise biz burada is kullanıyoruz. O zaman şu, şu cümlemize bir daha bakalım. Bu cümleyi bir daha kurmaya çalışalım. I blah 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 beautiful. Öznemiz ne? I. I bakalım ne alıyormuş? Am. O zaman buraya ne diyoruz? I am beautiful. Ben güzelim. Şimdi özneyi değiştirerek yapalım. You. You blah blah beautiful. Bakalım you ne alıyormuş? You buradaymış. E, burası ne alıyormuş? Are alıyormuş. O zaman you are beautiful. Bir tane de is'le cümle kuralım. She, she hakkında cümle kuralım. She blah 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 beautiful. Hop, yanlış yazdım. She ne alıyormuş öznede? Is alıyormuş. O zaman she ne alır? Burada is alır. Evet, şunları da bir Yuvarlak içerisine alalım. Tamam. O zaman şu kullanım yanlıştır arkadaşlar. Böyle bir kullanım yok be'nin. En azından şu öznelerden sonra kullanıldığında biz be'yi doğrudan cümle içerisinde görmüyoruz. Be genelde modal, modallardan sonra kullandığımızda falan be şeklinde kullanırlar. Bu ilerleyen seviyelerin konusu olacaktır. İlerleyen seviyelerde bunu da zaten size anlatacağım. Şimdi gelin diğer fiillere de biz bakalım. Evet, şimdi fiillere gelelim arkadaşlar. Fiillerin de çok ufak bir özelliği var özneye göre. Genellikle I, you, we, they'de oldukları gibi kullanırız fiilleri. Hiçbir şey almazlar. Ee, he, she, it de, he, she, it de biz fiillerin sonuna s getiririz. S olur, S olur. Bunları getiririz. Tabii bu geniş zaman için geçerli. Bu, bu şu an bilmeniz gereken bir şey değil. Bunu çünkü ben anlatmayacağım. Ben gramer anlatmayacağım dedim. Şimdi olmak fiilini zaten konuştuk. Bu anlattıklarım, bakın bu söylediklerim, şu az önceki söylediklerim. Bu olmak fiilinin dışında, yani diğer kalan fiiller için geçerli. Olmak fiili, yani to be fiili biraz özel bir fiildi. Bu yüzden to be fiilinde böyle bir şey yok. Have fiilinde var. Mesela have fiili I, you, we, they'de normal have olarak kullanılır. Ama burada s, s getirmek yerine İngilizler bunu have şeklinde söylemek yerine direkt has şeklinde söylemişler. Yani şu şekilde zamanla şuna dönmüş. Has olmuş bu. Yani he, she, it'te biz have has diyoruz. I, you, we, they'de have'i normal olarak bırakıyoruz. Go fiili, go gitmek anlamına geliyor. Bakın şuraya yazmışım zaten. Go fiili yine burada go şeklinde kullanılır. Şurayı bir sileyim. Ee, he, she, it'te bu fiil goes şeklinde kullanılır. Come fiili gelmek anlamındadır. Burada come normal şeklinde kullanılır. Burada da he, she, it'te de come fiili sonuna s alarak kullanılır. See fiili yine normal kullanılır. See fiili burada da yine normal kullanılır. Eat fiili burada normal kullanılır. Burada yine sonuna s gelir. Ve drink fiili burada normal kullanılır. Burada da yine sonuna s eki getirilir. Arkadaşlar şurada ufak bir hatam var. See fiili yine sonuna s alır ve sees şeklinde kullanılır.
Şimdi mesela bu see'yi cümlede kullanalım. Evet, şunlardan bir iki örnek yapalım. Bir tane işaretleyelim buradan. Mesela şunu kullanalım. Ee, comes, şunu kullanalım. See'yi kullanalım. Şu. Ve have fiiline bakarak bir cümle kuralım. I have a book dediğimde bir de she has a book şeklinde kurarız bu cümleleri. Bakın I dediğimizde have, she dediğimizde has olmuş fiil. Ee, bu cümle ne diyor peki? İlk başta ben bir, benim bir kitabım var. İkincisinde onun bir kitabı var demiş. Şimdi diğer cümlelere bakalım. Şunları bir sileyim. Diğer cümleleri de kuralım. Şu gitsin. Come fiiline bakalım. I come to the home şeklinde kuralım. Burada ben eve gelirim demek istemiş. Bir de she comes to the home. Burada da kız yani o eve gelir şeklinde cümleyi kurmuş. Şimdi come fiilini de kullandık. See fiilini de kullanalım. I see the man. Adamı gördüm. Görürüm. He sees the man. O adamı görür şeklinde kullanmış olduk. Fiillerin kullanımı da bu şekildeydi. Tabi bu kullanım arkadaşlar geniş zaman için geçerli. Size ufaktan geniş zamanı da göstermiş oldum. Şimdi fiillerle ilgili ifadelere bakalım. She has a dog. Onun bir köpeği var. Bakın burada normalde have fiili var. Ama öznemiz she olduğu için ve she öznesinde, he, she, it öznesinde have, has'e dönüştüğü için burada have yerine has kullanmış. Yine öznemiz he, she, it'ten bir tanesi. Say kelimesinin yani söylemek fiilinin sonuna s eki getirmiş. Çünkü öznemiz he, she, it'ten bir tanesi. He says he will come tomorrow. O yarın geleceğini söylüyor şeklinde kullanmışız bunu da. They do their homework every day. Burada o, onlar ev ödevlerini her gün yaparlar şeklinde bir cümle kurmuş. Burada do yine they olduğu için ee, şey yine they olduğu için bir değişiklik olmadan kullanmışız. You go to school by bus. You Go to school by bus. Okula otobüs ile otobüs ile gidersin demiş. Yine R, U, V, they özne, öznelerinden bir tanesi olduğu için go, go'ya hiçbir S, S eki getirmemize gerek kalmadı. Burada da I see you there. Seni orada görü-, görürüm şeklinde bir cümle kurmuş. I see görürüm. Yine S koymadık. Çünkü burada öznemiz I, you, we, they'den bir tanesi. Burada öznemize S eki getirdik. Çünkü öznemiz she. She drinks tea in the morning. Sabahları çay içer. Ve son cümlemize bakalım. Yine S getirmişiz. Neden? Çünkü öznemiz he, she, it'ten, he, she, it'ten bir tanesi. Çünkü bunlarda da S, S ekleri alıyordu. He sleeps early. O erken uyur cümlesini kurmuşuz. Ve öznemiz he, she, it'ten bir tanesi olduğu için S eki gelmiş. Anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hoşça kalınız. Bay bay.